İnsanın yaratılışından bahsedeceğim. Buna da Alak suresinin ilk üç ayetiyle başlamak istiyorum. Oku. Yaratan Rabbinin adıyla oku. O, insanı bir alaktan yarattı. Oku. Rabbin en büyük kerem sahibidir. Erkekten gelen sperm ve kadındaki yumurta birleştiğinde zigot adı verilen tek hücre oluşur. Zigot büyümesini boşlukta gerçekleştiremediğinden rahim duvarına asılıp tutunur. Bu sayede ihtiyaç, gelişimi için ihtiyaç duyduğu maddeleri de anne vücudundan karşılayabilir. Kur'an-ı Kerim'de zigottan söz edilirken alak kelimesi kullanılmıştır. Alak, Arapçada bir, bir yere asılıp tutunan şey, hatta deriye yapışarak kan emen sülük anlamına gelmektedir. İnsanın yaratılışı ile ilgili Abese suresinde de bir damla sudan yarattı da onu biçimine koydu mealindeki ayetler adeta embriyolojik gelişimin tasviri gibidir. Bütün bunlar bize Yüce Kitab, Yüce Kitabımız Kur'an-ı Kerim'in alemlerin Rabbi olan Allah tarafından indirildiğini bir kez daha ispatlamaktadır.